Nasıl kız? Arabam yapar.
Arkadaşlar, şimdi ben Ela ve Mete'yi troll yapıyorum. İkisi şu anda aşağıda uyuyor. Sabah olunca troll başlayacak. Trollümüzün konusu, ben bir anda sabah ortadan kaybolacağım. Benim için endişelenecekler. Umarım troll yaptığımı anlamazlar. Çünkü gece yarısı tekrar uyanacağım. Tekrar geleceğim. Ve onlara diyeceğim ki diğer şehre gitmiştim. Eşyalarımı tanıtayım size. Sessiz ol, tamam mı Mia? Görünmezlik iksirim 8 dakikalık. Yay, bununla onları vuracağım. Ve ok. Nedir ay baltayı boş verin, arada sırada vuracağım. Dürbünüm var bir de, onları uzaktan görebilmek için. Şimdi hadi yatalım. Nereye kaçabilirim? Sabah olunca direkt kaçacağım.
Sabah olmuş.
Ah dur, direkt içeyim. Hızlı hızlı hızlı. Nereye kaçabilirim? Okulun içine okul. Ah dur, direkt içeyim.
Sabah olmuş. Ah.
Biraz daha balıklarıma yem verme. Biraz daha balıklarımı çoğaltma vakti.
Balıkların kaçıyor yalnız.
Bir şey yok.
Öf, Yunus nerede ya?
Ah benim çok fena, belim tutuldu.
Mia burada. Yunus nerede?
Bilmez. Bir sırtıma vursana.
Öf.
Oh. Oh.
Bir yukarı çıkalım. Belki Yunus yukarıdadır.
Ah, bana kim vurdu? Sen vurdun.
Ben sana bir kere vurdum. O da sırtını ağrıyınca.
Ondan başka birisi sanki vurdu ve çok canım, çok canım yandı.
Yalnız her şey geçtim de Yunus da yok.
Arkadaşlar şu anda beni arıyorlar. Çok endişelendiler. Az önce Mete'yi bir vurdum. Çocuk şoke oldu. Şehrimizi geliştirmeyi düşünüyoruz. Daha bitmedi. Umarım ilk attığımız videoyu beğenirsiniz. Ben biraz böyle bakayım, onları gözlemleyeyim.
Acaba markette mi?
Evet, ekmekler bitmişti. Belki ekmek almaya gelmiştir de. Yani
Market kapalı.
evet, o da doğru yani.
Kapı.
Ne oluyor ya kapıya?
Ne oluyor?
Ay ben korkarım.
Aa, ne oldu? Aa!
Arkama geç ablacığım, arkama geç.
Yeter. Kim o? Ben de oraya yoklayacağım.
Ya biri yoksa? Ay bana de okladı, öleceğiz.
Ya hayalet?
O ne?
Nereye?
Havada ok uçuyor.
Abla.
Umarım fark etmemişlerdir.
Allah'ım ya.
Burger King gitmiş olmasın? Belki karnı acıkmıştır.
Değil, havada uçan ok değil, yay dediğin marketteki satılan yay.
He, ben bir tık olabilirim. E ne yapayım, sen de korkutuyorsun canım.
McDonald's zaten kapalı.
Bakayım.
Kimse yok, evet.
Öf. Okula gitmiş midir? Belki eve daha yakın diye benzinlikteki markete gitmiştir de diyeceğim de. Hayır, ikisi de aynı mesafe. Allah'ım ya Rabbim, nerede bu çocuk? Benzinliğe de bakalım.
Halledeceğim şimdi.
Cidden benzinlikte değildir. Bence.
Bu ne ya?
Allah! Ah! Ah!
Ne oluyor Mete?
Ya birisi bana vuruyor, sen mi vurdun?
Ya bana da vuruyor.
Korkuyorum. Neyse biraz balık yiyeyim, korkmamı geçirsin.
Başlayacağım senin balıklarına ya, vurup vurup duruyor.
Al balık ye biraz.
Ay!
Çok iyi trollüm.
Bir kere daha vurursa artık polise gideceğim.
Burada mı?
Gerçi de daha polis istasyonu yeni yapılıyor. Polis mi var?
Anam!
Ah!
Çok korkuyorum.
Ela görüş açımdan yakınlaşmam.
Balık yiyeceğim. Balık yiyeyim de korkmamı geçirsin.
Nerede bu ya? Üf! Kim var orada?
Öleceğim. Ah!
Kim var orada?
Ah, ben öldüm.
<laughs> Nasıl yani?
Tamam. Birini hallettim.
Ne?
Ben tekrar geleceğim ama.
Ay bu ne? Mete.
Ne var?
Ay bu ne, ne oluyor? Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Anneciğim. Ya güvenliksiz yere taşınılır mı?
Ya güvenlikte.
Yunus. Aa, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Anneciğim.
Lanet olsun Ela ya. Yine görüş açımdan çıktı.
Of. Mia garibim orada bakıyor.
Of! Nerede?
Abla.
Ah, ah!
Abla.
Öleceğim.
Balıklarım. Öldü.
Nerede o? Nerede o? Of! Kaçacağım, kaçacağım.
Abla. Balığım.
Başlayacağım senin balığına ya. Biz
Abla kedi kaçmış.
kaçmamış işte burada mı ya? Aa, koyun can derdinde, kasap et derdinde gerçekten. Ya kim var orada?
Ya bir şey olmaz, kafamda balık atıyordur. Bizim köydeki noob'tur ya.
Ya bak başlayacağım senin noobuna ya. Ya ay! Artık yeter. Hayır. Öleceğim.
Ya bana vurmuyor ki, yok öyle bir şey. Yalan atma, beni trolleme.
Öldüm.
Beni trolleme. Yok öyle bir şey.
Bu ne ya? Hı? Ok ve şey mi? Bunlar da ne? Beni oklayan kişinin oku. Bir okum olsaydı da.